Merhaba. Bugünkü etkinliğimizde sizlerle beraber evde olan malzemelerimizle güzel bir kapı süsü hazırlayalım. Özel bir malzememiz yok. Evinizde olan, kullanmadığınız ya da asmak isteyip de atmaya kıyamadığınız ıvır zıvır malzemeleri kullanarak basit bir kapı süsü hazırlayabiliriz. Öncelikle bir tencere kapağıyla kartonumuza çember çiziyoruz. Sonra bu tencere kapağının kartonumuzda çıkan izinin etrafından aynı ölçülerde bir tane daha çember çiziyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane çember oldu. Bu tencere kapağıyla çizdiğimiz, bu ise kabaca dışından çizdiğimiz çemberimiz. Şimdi bunları güzelce kesiyoruz. Sadece içindekini ve dışındaki fazlalıkları keseceğiz. Şu ortada kalan kısma dokunmayacağız. Ortasını keserken maket bıçağı kullanmak tabii işimizi kolaylaştırıyor. Evet, çemberimiz şu an için hazır. Çemberimizin dışından gördüğünüz gibi ipimizi dolayacağız. Ancak dolarken bir tane rulo peçeteyi alıp şöyle güzelce katlayıp buraya koyup silikonla yapıştırdıktan sonra iple dolamamızı yaparsak çok daha güzel dolgulu görünecektir. Şimdi birazdan daha detaylı göstereceğim. Rulo peçetemizi elimize alıyoruz. Şöyle çok onu büzmeden şuraya hafif dolgu yapacağız. Ki böylece daha dolgun görünsün ipimizi doladıktan sonra. Hafif silikon döküyoruz. Silikonumuzu döktükten sonra güzelce böyle kabaca koymanız yeterli. Tutsun burayı diye. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ipimizi elimize alıyoruz.
Anne.
Öncelikle başlangıç noktamıza biraz bol miktarda silikon sürelim. İpimizi alıyoruz. Uç kısmı arkaya gelecek şekilde. Şöyle artık elimize alıyoruz çemberimizi. Böyle biraz gerdirerek ve sıra sıra. Gördüğünüz gibi sıra sıra adım adım ilerlediğimizde gayet şık bir görüntü ortaya çıkıyor. Buradaki silikon mesela kurumuş.
Anne birinci oldu.
Tekrardan güzel bir silikon damlatarak
Anne, anne, anne. Birinci oldu.
tamam.
Ya buna kişi bir.
Güzel, şık bir tasarım elde edebiliriz.
Ya buna kişi değil mi anne?
Dilerseniz ipi uzunca kesip kendiniz ayrıca küçük küçük kullanabilirsiniz.
Anne, anne, anne.
Sonra keselim. Sonra bunu dolayalım. Böylece şöyle yaparken hemen bakın arkadan çekiyoruz.
Mümkün olduğunca katları üst üste getirmemeye dikkat edelim. Bakın gördüğünüz gibi dokuma gibi çok şık bir görüntü ortaya çıkıyor. Evet, burada mesela ipim bitti. Şimdi yeni ipimi alıyorum. Bunu arkadan açığa çıkmaması için küçük bir silikon damlatarak sabitleyebilirim. Kopmasın diye. Sonra yeni ipimi alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde
Olma.
bir kulaç boyu kadar alıyorum.
Dinleme.
Daha hızlı ilerleyebilmek için. Yeni silikonumu alıyorum. Damlatıyorum. Evet. Şimdi arkadan çok hafif ucu kalacak şekilde bırakabilirsiniz. Zaten doladığımızda o diğer ucuyla birleşeceği için çok da göze çarpmayacaktır. Silikonla da sabitleyebilirsiniz onu. Hatta hemen şöyle değdirelim. Sonradan kalmasın. Evet. Onu şöyle yaptığımız zaman o çok çapraz bağ arasında açılmayacaktır. Evet. Şöyle sıkı. Evet. Keserek yapmak inanın daha kolay. İpi kestiğinizde çok daha rahat ilerleyeceksiniz. Şimdi özellikle ben peçetelerin bağlantı noktasını göstermek istiyorum ki bozmadan ilerletelim. Bakın yavaşça bağlantı noktası kayboluyor. Evet. Gördüğünüz gibi artık tamamen kaybolmuş durumda. Silikonum da bitmek üzere. Evet. Peçetenin silikonlu kısmı çok az kaldı. Tekrar silikon sürerek tekrar ilerleyeceğim. Ben dolama işlemini hasır iple yaptım ama dileyenler kurdele de kullanabilirler. Öyle de çok şık bir tasarım oluşur. Hasır ipin tasarımı çok zarif duruyor. Bir de doğal bir görüntü veriyor. Burada bitiş noktası olduğu için ben burada bir tur daha üzerinden geçmek istiyorum. Bitiş noktası olduğu için.
Evet. Şimdi bunu arkasına şuraya da iyice sabit tutması için sürüyorum. Çünkü bitiyor artık burada. Bu şekilde çemberimiz bakın. Evet, bu arka kısmı bakın zaten daha düz duruyor. Bu da tamamen ön tarafı. Bakın birazcık hafif daha bombeli duruyor ön tarafı. Silikonlar da zaten ara ara girinti çıkıntı yapmış. Evet, gördüğünüz gibi bunu bu şekilde kullanabiliriz. Bakın düz durmuş hali daha belirgin. Şimdi gelelim süsleme aşamamıza. Biz ailemizin el izlerinin olduğu 3 el izi çocuğumuzun iki elini kullanarak böyle kalpten bir şablon üzerine 3 parmak, 3 tane uğur böceği buraya yerleştirerek bir desen oluşturacağız. Önce kalbimizi buraya yapıştıralım. Sonra simidimizde uygun gördüğümüz yere el izimizi hazırladığımız şu şablonu yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ailemizin bireylerin el izleri, kalp, ortasında 3 tane uğur böceği. Daha önceden elimizde var olan çiçeklerin başlarını kopartarak gördüğünüz gibi içine bir çiçek döşemesi yapacağız böyle. İstediğiniz sıralamada yapabilirsiniz. Açıklı koyulu. Bunları şimdi silikonla yapıştıralım. Öncesinde pembeyle başlayalım. Yanına bol silikon sürüyoruz. Sonra simide sabitliyoruz onu. Güzel tutacak şekilde. Gördüğünüz gibi bir tane açık renk koyalım. Bu şekilde. Görüntü ahengi tamamen size bağlı. Evet, gördüğünüz gibi kapı süsümüzün genel şablonu bu şekilde. Şimdi arkasına ipçiğini takacağız. Üçgen boyutu olacak şekilde ipi şöyle ayarlıyoruz. Tam dikine. Buraya koyuyoruz. Bu simetriğini siz ayarlayabilirsiniz. Kabaca yapıyorum. Silikon damlatıyorum. İyi tutması için bir tane de kartonu böyle bastıracağım. Aynı işlemi bu uç için de yapacağım. Çok güzel. Şimdi gördüğünüz gibi artık burada bir ipi var. Şöyle göstereyim. Elimizde daha önceden olan bu çiçek boncuğunu da en dışına güzelce silikonla yapıştırıyoruz. Ve kapı süsümüzün son hali bu. İsterseniz evalardan hoş geldiniz yazıp kenarlarına süsleme yapabilirsiniz. Ya da kendi ailenizin soy ismini yazarak Kaya ailesi şeklinde süsleyebilirsiniz. Etkinliğimiz bu kadar. Hoşça kalın.